Günaydın. Şu an sabah trafiği başladı ve şu meşhur set trafiği şu kısımda. Of. Evet, gidişimiz 30-40 dakikayı bulacak diye düşünüyorum üniversiteye. O zaman çıkalım artık. Evet, şu an evden çıktım ve yolun arka tarafından geliyorum. Geçen vlogumda yolun ön tarafından gitmiştim. Dediğim arka taraf burası. Direkt evden çıkınca otobüs durağına daha kestirim oluyor. O zaman şimdi konservatuara gidiyoruz. Evet, bugün konservatuara gitme kararı aldım. Çünkü yarım gün okulumuz yok ve şöyle söyleyeyim size. Yarım gün okulumuz yok. Neden? Laboratuvar dersi var ve grupları 6'ya böldüler. Sınıf mevcudu çok fazla olduğu için. Ve bu durumda da biz haftaya alındık. Yani bizim dersimiz haftaya Perşembe olması gerekiyor. O yüzden bugün yarım gün okulumuz yok ve ben de bunu değerlendirip konservatuara gitme kararı aldım. Biraz enstrümanlara bakmak istiyorum, incelemek istiyorum. Belki ileride farklı konseptlerle video çekip enstrümanlarla buluşmak istiyorum o yüzden. Evet, şimdi otobüsün gelmesini bekleyeceğiz. Uygun bir otobüs geldikten sonra bineceğiz ve direkt konservatuar bölümünün önünde inip içeriğini de size mümkün olduğunca göstermeye çalışacağım. O halde otobüsü bekleyelim şimdi. Evet, otobüse binemedik. Sebebi ise çok doluydu, yoğundu. Ve bir sonraki otobüsü bekliyoruz. Bu gidişle evet 10 gibi üniversitede olmayı düşünüyorum. Evet. 6 yıldır burada olan Fatoş lakaplı bir kedimiz. Sonunda Çukurova Üniversitesi giriş kapısına geldik ve üniversiteye şu şekilde öğrencilerin girdiği yerden girebiliyoruz. Bugün bir durak erken indim. Çünkü üniversitenin yazısını ve giriş kapısını göstermek istiyorum. Bir durak erken inersem şöyle diyeyim, üniversite kapısının ön tarafına denk geliyorsunuz. Bir durak sonra inerseniz konservatuar bölümünün yan tarafına, yani tıp fakültesinin yan tarafına denk geliyoruz. Şimdi buradan yavaş bir şekilde yürüyerek konservatuar bölümüne ilerleyelim o halde. Evet, bu şekilde hala birazcık yürüyeceğiz. Az sonra yolun karşısına geçeceğiz ve normal indiğim durağın oraya geleceğiz. Çok mesafesi yok. Neredeyse bir 300-400 metre veyahut da daha az bir mesafesi var.
Şimdi az kaldı. Konservatuar bölümüne yavaştan giriş yapıyoruz o zaman. Şimdi içeriye gireceğiz az sonra. Şimdi hala giriyorum. Neredeyse 3-4 dakikalık yolum kaldı konservatuar bölümüne girmek için. Yani konservatuar fakültesinin önüne gelmek için. Ve öyle vallahi. Şimdi bakalım <laughs> içeride o zaman görüşürüz. Şunu öncelikle belirtmek istiyorum. Yani gerçekten devlet konservatuarının olduğu yer, yani olduğu konum çok güzel bir yerde. Hani zaten direkt fakültenin genel halini söylüyorum. Yeşilliklerle dolu bir fakülte olduğu için her fakültenin yeri ve konumu gerçekten birbirinden güzel ve mükemmel görünüşlerine sahip oluyorlar. Evet, devlet konservatuarına geldik sonuçta. <laughs> Evet, bizi konservatuara almadılar maalesef. Dedim bir hocayla görüşeceğim falan. Dedi büyük ihtimal hocalar gelmemiş olabilir. Şimdi öğlene doğru gelip şansımı tekrardan deneyeceğim. Çünkü almadılar. Sebebi ise milli eğitime bağlı bir kurum aynı zamanda. Küçük çocuklar oluyor ve o yüzden dışarıdan öğrenci almıyoruz dedik. Vallahi öyle kaldık ya, yani <laughs> almadılar bizi içeriye. Hayırlısı. Ve burada aynı zamanda farklı türde kuş türleri, böcekler de görebiliyorsunuz. Bu da bir örneklerden bir tanesi. Çok mükemmel ve güzel renklere sahip bir kuş. Burası bizim fakültenin dışarısı, bahçe tarafı ve burada oturabiliyorlar öğrenciler genellikle. Buralar çok dolu oluyor. Şu an boş burası tabii ki de. Çünkü biraz erken daha. Evet, şimdi beni konservatuara almadılar. Sebebi ise şöyle net bir şekilde söylemem gerekirse, yolda da gelirken söyledim ama pek iyi duyulamayabilir. Milli Eğitim'e bağlı bir kurum aynı zamanda bu devlet konservatuarları. Küçük çocuklar da geliyor. İlkokuldan da öğrenciler var. O yüzden dışarıdan kimseyi almıyoruz dedi. Yani burada herhangi bir eğitim almıyorsanız dışarıdan kimseyi almıyoruz dedi. Yani böylelikle konservatuarda biraz katı kuralları varmış. Onu da öğrenmiş olduk. Dedim hocayla görüşeceğim. Peki Azerbaycan'da bir hoca var dedim üflemelilerden. Dedi bilmiyorum, o adını falan sordu. Adını ben de bilmiyorum daha çünkü dün bir güvenlikçiyle konuştuk burada. Dedi sabah saatinde gelip hani sorabilirsin. Sorduk, abi de bilmiyormuş sanırım. Öyle kaldı valla. Neyse, erken gelmiş olduk okula. Şimdi gidip eşyaları yerleştireceğim. Ondan sonra biraz çalışacağız bakalım. Öğleden sonra dersimiz var çünkü. Bunlar uygulamalı, yani laboratuvar dersleri için ayrılmış gruplar. Toplam 6 grup var ve ben şu an 5. gruptayım. Şurada adım gözüküyor. Mirsaid Alioğlu diye. Evet, bu gruplar normalde ikişer, yani bugün bir de ikinci grup girecek. Bizim grup dersimiz haftaya.